Tamamladı. Antrenör Marcello Abbondanza yönetiminde maçın oynanacağı Burhan Felek Voleybol Salonu'ndaki idman yaklaşık 2 saat sürdü. Antrenman ısınma hareketleriyle başladı. Pas ve manşet çalışmasıyla devam eden idman, Polonya ekibi Impel Wroclaw maçının taktik provasıyla sona erdi. Sarı Melekler'den Polen Uslupehlivan ve Meliha İsmailoğlu, Şampiyonlar Ligi'nde galibiyet serisine devam etmek istediklerini söylediler.
Bu takım zaten ligin ikinci takımı, Polonya Ligi'nin kuvvetli takım. Eski takım arkadaşımız da orada oynuyor hatta, Kristin. İyi takımlar. Grupta zaten bizim grubumuz baktığın zaman yine güçlü bir grup yani. Şampiyonlar Ligi'nde geçen hafta zaten hani hiçbir şey hafife almamamız gerektiğini de öğrendik bence. O yüzden çok konsantre olarak çıkacağız maça. Her maç çok önemli. Sonuçta biz şampiyon olmak istiyoruz. Bu yüzden her maçın ayrı bir önemi var. Yarın için de herkese başarılar diliyorum. Bütün taraftarları bekliyoruz.
Zaten ilk iki maçımızı aldık. Yarın da bence daha da iyi oyunu göstereceğiz. Çünkü uzun zamandır, daha uzun zamandır çalışıyoruz. Bunu da yarın galibiyet alacağımızı düşünüyorum.